Merhabalar. TopSolid beş eksen pozisyonlamalı C A M eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlere çizgiler yardımıyla pozisyonlamalı end milling operasyonundan bahsedeceğim. İlk olarak çizgilerimi oluşturmak için C A D'e geç diyerek C A D sayfama geçiyorum. Ardından iki D çizim sekmesi altında bulunan yansıtma komutumda çizgilerimi kopyalamak için seçiyorum ve buradan bir sketch oluşturmam gerektiğini söylüyor. Sketch'imi onaylıyorum. Daha sonrasında seçmek istediğim çizgimin başlangıç noktasını okun yönünü tersi çeviriyorum ve bitiş noktasını seçiyorum. Bu şekilde yansıtmamı onaylıyorum. Gördüğünüz gibi yansıtma komutuyla kopyalamak istediğim çizgileri, e, seçtim. Daha sonrasında bu çizgilerimi on beş milimetre uzatmak istiyorum. F X menüsü altında bulunan uzatma seçeneğine gelip başlangıçtan on beş milimetre, sondan on beş milimetre uzatıyorum. Daha sonrasında tekrar uzatma menüsü altında bulunan çizgi yardımıyla oluşturmuş olduğum sketch'i birbirine bir çizgi yardımıyla kapatıyorum. Ve bu şekilde çizimimi onaylıyorum. Çizimimi onayladıktan sonra tekrardan C A M sayfama geçiş yapıyorum ve iki D üç D sekmesi altında bulunan End Milling yani taban frezeleme operasyonumu seçiyorum. Taban frezeleme operasyonumu seçtikten sonra benim karşıma geometri kısmının seçilmesi gerektiğini söylemekte. Bunu nereden anlıyorum? Mavi bir yıldız işareti çıkmakta. Geometrime tıklıyorum ve buradan çizmiş olduğum geometrimi seçiyorum. Daha sonrasında takım seçimi yapmam için takım menüme giriyorum ve buradan bir parmak freze seçiyorum. Parmak frezem on ikilik bir parmak frezi olsun. Devir, ilerleme ve soğutma tipimi seçmek için takım menüsü altında bulunan kesme şartlarıma tıklıyorum ve burada üç bin beş yüz devir, altı yüz ilerleme, soğutma tipimi de mist yani bor yağı olarak değiştiriyorum. Daha sonrasında operasyon ayarlarımı yapmak için Settings menüme geliyorum. Settings menüsünde Yanal adımımı yüzde altmış olmasını istiyorum. Otomatik olarak milimetre cinsinden yana kaymalarımı hesaplamakta. Tabanda bırakılacak talaş miktarını eksi yirmi olarak değiştiriyorum. Duvarda bırakılacak talaş miktarını sıfır, erkek adacıkta bırakılacak talaş miktarını sıfır olarak değiştiriyorum. Z adımımı ise bir milimetre bir milimetre olmasını istiyorum. Ve finish toz pasomu, yani finish pasomu sıfır milimetre olmasını istiyorum. Frezeleme yönümü saat yönü veya saat yönü tersi olarak ayarlayabilmekteyim. Taban frezeleme stratejimi ise dolu bir talaşa gireceğim için bir açık cep boşaltma işlemi yapacağım için spiral kesme yapmak istediğimi söylüyorum ve operasyonumu bu şekilde onaylıyorum. Operasyonumu onayladıktan sonra otomatik olarak beni, e, simülasyona göndermekte. Simülasyonda tezgahımın nasıl hareket ettiğini görmekteyim. Şöyle biraz hızlandırayım. Belirtmiş olduğum çizgiler arasında taban frezeleme operasyonumu yapmakta. Spiral bir kesim yapmakta. Daha sonrasında OK diyerek operasyonumu onaylıyorum. Aynı şekilde alt yüzeyimde de bir, e, açık cep boşaltma, e, işlemi yapılacağını görüyorum. Ve tekrar C A D'e geçerek iki D çizim menüsü altında bulunan yansıtma seçeneği ile buraya bir sketch oluşturuyorum. Daha sonra başlangıç noktamı burası, bitiş noktamı burası olarak seçiyorum ve çizgilerimi kopyalıyorum. Çizgilerimi uzatmak için tekrardan uzatma komutumu seçiyorum. Başlangıçta on, on beş milimetre, on milimetre, bitişte on milimetre ve bu iki çizgimi birbirine kapatmak için çizgi komutumu seçiyorum ve iki noktayı birbirine bir çizgi yardımıyla kapatıyorum. Daha sonra çizimimi onaylayıp tekrardan C A M sayfama geçiş yapıyorum. Tekrardan taban frezeleme yani end milling operasyonuma gelip buradaki geometrimi seçiyorum. Geometrimi seçtikten sonra dilersen burada bir takım, e, seçimi yapabilirim. Bir önceki operasyonda kullanmış olduğum on iki milimetrelik bir ta-, e, parmak frezemi seçmiş oldu. Devir ilerlememi değiştirmek için kesme parametrelerime gelip üç bin beş yüz ilerleme, üç bin beş yüz devir, altı yüz ilerleme, Soğutma tipimi de mist yani bor yağı olarak seçiyorum. Daha sonrasında kesme ayarlarımı, operasyon ayarlarımı değiştirmek için ayarlar menüme geliyorum. Yanal adımımı yüzde altmış olarak ayarlıyorum. Tabanda bırakılacak talaş miktarını eksi yirmi olarak değiştiriyorum. Duvarda bırakılacak talaş miktarını sıfır, erkek adacıkta bırakılacak talaş miktarını sıfır olarak değiştiriyorum. Z adımımı bir milimetre olarak giriyorum. Ve toz pasom sıfır milimetre olarak kalsın diyorum. Daha sonrasında frezeleme yönümü saat yönü, saat yönü tersi ve frezeleme, taban frezeleme stratejimi de spiral olarak seçiyorum. Operasyonumu bu şekilde onaylıyorum. Gördüğünüz gibi o parçamı pozisyonladı ve operasyonumu gerçekleştirdi. Bu şekilde çizgiler yardımıyla bir end milling operasyonu yapabilmekteyiz. End milling operasyonu iki D, iki buçuk, üç eksen komutlarını detaylı incelemek için YouTube kanalımızda bulunan temel C A M eğitim videolarını yakından takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim.